Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli rulo pasta tarifimi paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için öncelikle kremamı hazırlıyorum. 2,5 su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 1 tane yumurta sarısı ekledim. Karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyorum. Kremam koyulaştı. Ocağımın altını kıstım. Kısık ateşte 5 dakika sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kremam pişti. Bir kase içerisine aldım. Üzerine bir paket vanilya, 2 yemek kaşığı krem şanti, 1 yemek kaşığı da tereyağı ekleyip karıştırıyorum. Mikserle iyice çırpıyorum. Bütün bu işlemleri sıcakken yaptım. Hala sıcak krema. Üzerine jelatinle kapatıyorum. Bakın böyle kremanın üzerine gelecek şekilde jelatinle kapattım. Bu şekilde üzeri kabuk bağlamıyor. Soğumaya bıraktım. Kekimi hazırlayacağım. Kekimiz için 5 tane yumurta kullanıyorum. Bir tane de yumurtanın beyazı kremanın içine koyduğum yumurta sarısının beyazını kullandım. 1 su bardağı da toz şeker ekledim ve iyice köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurtalarınız büyükse 4 tane kullanmanız yeterli olacaktır. Benim yumurtalarım küçüktü. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. 2 yemek kaşığı su ekledim. 1 su bardağı un ekleyip karıştırıyorum. Artık elimle karıştırıyorum bu aşamada. İyice karıştırdım. Kek harcımız hazır. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine döküyorum. Üzerini düzeltip yayıyorum tepsimin üzerine. İyice yaydım. Şöyle birkaç kez vuruyorum havasını almak için. Önceden ısıtılmış 160 derecelik fırına gönderiyorum. Böyle üzeri hafif kızardıktan sonra çıkartıyorum. Bakın yumuşacık oldu. Şu anda hala sıcak. Sıcakken rulo şeklinde sarıyorum.
Çok sıcak olduğu için temiz bir bezle tutarak rulo şeklinde sarıyorum kekimi. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Kekim soğudu. Artık açabilirim. Açıyorum. Kenarlarını yağlı kağıttan çıkartıyorum ki sararken beni zorlamasın. Her tarafını açtım. Yağlı kağıttan çıkardım. Yarım su bardağı kadar şekerli suda ıslattım kekimi. Kremamı da soğudu. Soğuyan kremamı da kekimin üzerine yayıyorum. Küp küp doğradığım çilekleri kenarına koyuyorum. İstediğiniz meyveyle bu pastayı yapabilirsiniz. Şimdi rulo şeklinde saracağım. Videoda görüldüğü gibi sarıyorum. Uç kısmını birleştiriyorum. Yağlı kağıdı tamamen çıkardım. Elimle böyle iyice sıkıştırarak düzelttim ve servis tabağıma aldım. Üzerine de çikolata eritiyorum. Bakın buzdolabı poşetine 80 gram sütlü çikolatamı kırdım. Bir bardağın içerisine aldım. Üzerine sıcak su ekliyorum ve çikolatamın bu şekilde erimesini bekliyorum. Çikolatanız erimezse tekrar sıcak suya koyabilirsiniz. Eriyene kadar bu işlemi uygulayabilirsiniz. Çikolatam eridi. Ucunu keseceğim. Bir peçeteyle suyunu alıyorum. Kuruladım iyice. Şimdi ucunu çok minik bir kesik atıyorum. Çok büyük atarsanız olmaz. Küçük atın. Bu şekilde pastamın üzerine çikolata sosumu gezdiriyorum. Birkaç kez gezdiriyorum.
Üzerini çilekle süsleyeceğim. Videoda görüldüğü gibi çileklerimi ince şerit halinde kesiyorum. Ama tamamen kesmiyorum. Dip kısmını bırakıyorum. Elimle şöyle açıyorum. Yelpaze şeklini veriyorum. Üzerindeki sap kısmını da kesiyorum. Sadece yaprağını bıraktım. Pastamın üzerine yerleştirdim. Pastam hazır. Bir gece buzdolabında bekletip ertesi günü servis edebilirsiniz. Ama biz tabii ki bir gece bekleyemedik. Ben 4 saatin sonunda sizlere dilimleyip servis edeceğim, göstereceğim kıvamını. Ama bir gece bekletirseniz çok daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Pastamı dilimliyorum. Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tarif. Dediğim gibi bir gece beklettikten sonra servis ederseniz çok güzel olacaktır. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.